Daş. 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 Dama. Dama daş. Dama. Damaki. Amaki. Ama o da çok. Amaki. Amaki.
Anneciğim bak kediye bak kediye.
You.
Fox geldi, Fox geldi anneciğim.
Tıkı bunu.
Ona oynama abi kızar. Bak bak nereye girdi Fox? Aa, poşetin içine girdi. Anam. Dur ama acıtma bir yerini. Acıtma bir yerini. Fox poşetin içine girdi. Dur anneciğim dur. Babası yardım et şeye. Fox'u çıkartın poşetin içinden.
Çıkaralım mı babacığım?
Çıkar.
Ama neden girdi buraya?
Anneciğim.
Neden
Sen buraya neden girdin?
Neden girmiş anneciğim?
Gel bakalım buraya. Sen buradan çıkamazsın, gel.
Bak bak babaya yardım etsene.
Hadi yardım et babacığım, gel. Elim ısıyor. Elim ısıyor.
Ben bunu çıkar.
Tamam.
Sen çıkar. Ben çıkar.
Anam ısıyor İshak. Ama yardım etmiyorsun sen bana, kaçıyorsun.
Ama bunu. Ben sen bunu çıkar bunu.
Vay. Ha, bunu, bunu, bundan mı çıkaralım? Oynasın mı?
On
Gel.
Süpermenler yardım mı etsin?
Gel.
Çıkardım ben. Çok güzel.
Gel bakalım.
Çiçek.
Bak çıkıyor İshak. Vay.
Diyor.
Çıkardım.
Spiderman.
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 Bak. Bak bak burada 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 burada.
Spiderman.
Bak bak İshak İshak. Bak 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 bak.
Oh no.
Oynuyor mu?
Fox oynuyor anneciğim.
Bak.
Bak bak bak.
Bak. Oynuyor.
Oynuyor anne.
Oynuyor bak bak. Eli Spiderman elinden alalım mı?
Spiderman. Spiderman.
Bak bak oyuncağına bak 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 bak.
Spiderman.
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 Spiderman mi o?
Spiderman kıyafeti alacağız değil mi sana İshak?
Batman mi? Superman. Superman mi o?
O Superman ama Spiderman değil o.
Ano.
Sana Spiderman kıyafeti alacağız.
İshak. İshak.
Heh.
İshak Fox gene poşetin içine girdi babacığım.
Ana bunu çıkar.
Bundan mı çıkaracağım? Sen çıkar.
Batman'le.
Tamam tamam çıkar. Spiderman.